Evet, selam. Bu kanalın 3. videosu. Galiba 3 hafta oldu ilk videonun üstünden, bilmiyorum. Neyse. Bu öyle işte. Bugün deneme analizi yapacağım. Daha doğrusu denememin sonucunu göstereceğim. Biraz fazla yüksek bir net geldi bu deneme. Onun dışında bu hafta yaptıklarımı anlatacağım falan filan. Neyse, çok uzatmadan denemeden başlayayım direkt. Şimdi yayını ilk defa duydum. Aktif yönmüş. İşte aktif yön serisi falan yazıyordu. Hiç duymamıştım. Öyle ama iyi bir yayındı bence. Feni çok kolay gibiydi. Feni zaten fullledim. 113.75 net geldi. Full hepsini işaretledim. 115 doğrum, 5 yanlışım var. Öyle yanlışlarımı göstereyim direkt o yüzden. Az olduğu için. Şu soruyu okuduğumu anlamakta bayağı zorlandım. Başta Edirne yaptım. Sonra Ceyhan'a çevirdim. Ve ikisi arasında bayağı bir gitgelde kaldım. 2-3 kere optikte sildim falan. En son Ceyhan işaretledim ama cevap Edirne'ymiş. Her zaman ilk yaptığım doğrudur galiba. Bunu önceki videoda da söylemiştim. Ben bu salaklığı çok yapıyorum. Bir net buradan kaybettim. Ondan sonra başka nerede var? Şu soru hiç anlamadım bunu. Hani niye A olduğunu bilmiyorum. Bunu bir daha okuyacağım, çözmeyi deneyeceğim. Bu soruda A ve E arasında kalmıştım. Zaten öteki de iki çizgi, buna bir çizgi atmıştım. Sonra E yaptım ama Adana'ymış. Türkçe'de 3 yanlışım var, o kadar. Coğrafyada bu soruyu düşündüm, hani Edirne'deki jeolojik açıdan genç oluşumda bir ülkeler ifadesine ters düşüyordu aslında biraz. O yüzden Edirne yapasım geldi. Ama hani bir düşündüm akarsuların akış hızı ne alaka falan diye. O yüzden akarsuların akış hızının fazla olması yaptım ama değilmiş, Edirne'ymiş. Yani mantık aramamak lazım demek ki çok. Onu da soracağım coğrafya öğretmenime. Başka, başka, başka. Bir tane matematikten salaklığıma soru yanlış yaptım. Bu soru. Küme sorusu, şaka gibi. Bir de bu sorunun Ceyhan olacağını da biliyorum ha. Ceyhan'la hani buldum ne olacağını ama şıkları eliyorken şu ikisini en başta elemiştim. Bunları eliyorken yanlışlıkla bunu eleyip bunu yapmışım. Ay pardon, Ceyhan diyorum, Denizli işte. Biraz karıştı işler. Bu bayağı dikkatsizlikten giden bir soruydu. Üzdü. 40'ta 40 yapabilirdim matematiğe. 39'a 1 geldi. Öyle. Fen'in bir de şeyinde geometrisinde güzel sorular vardı. Ama feni kolay gitti söylediğim gibi. Şu soru mesela sorduğum kişiler genellikle yapamamış. Benzerlik sorusuydu. Başka çözüm yolu da belki vardı ama güzeldi. Başka? Şu soru hoşuma gitmişti. Şu soru da güzeldi. Prizma sorusu. Tam olarak nasıl yapacağım falan bulamamıştım. Hatta yarım sayfa işlem <laughs> yaptım galiba. Biraz salakça bir şeyler geldi. Ee, Bunu yanlışlıkla 27 işaretledim. Ondan sonra tam optiği verecektim. Aklıma geldi. Aa dedim, bu nasıl 27 işaretledim lan ben bunu, Bolu olacak falan dedim. Ondan sonra optikte Bolu işaretledim. O yüzden bu soru doğru oldu. Ama kitapçıkta bu şekilde kalmıştı. Burada optik sorusu vardı bir tane. Bilmiyordum tam olarak nasıl yapılacağını. Neredeydi bir dakika. Heh, şu. Bu soruyu nasıl yapacağım falan bilmiyordum. Biraz mantık kullanarak yaptım. Bu ikisinin yüksekliği aynı olduğu için kesin sıralamada arka arkaya gelirler dedim. Eşit de olmazlar dedim. O yüzden onu sağlayan tek şık buydu ve onu işaretledim. Ondan sonra biyolojide o tip bir şey vardı. Şu. Amino asitlerin solunum tepkimelerinde ham madde olarak kullanıldığını bilmiyordum. Öğrenmiş oldum. Ve doğru yaptım zaten. Öyle. 113 iyi bir net bence. Daha iyi olur muydu? Olabilirdi. Neyse. Bu hafta ne yaptım? Bu hafta şu kitabı bitirdim. TYT kimya bitti. Yani tek kaynaktan bitti ama şöyle şu anlık sadece konuları bir aklımda tekrardan canlansın diye kitap bitiriyorum. Okul açılınca tekrardan devam edeceğim aynı şekilde. Birer ikişer kaynaktan daha çözerim. Güzel kaynak da hoşuma gitti. Çok güzel soruları var. Ama saçma sorular da vardı, yalan yok. 3'te öneririm. Ondan sonra biyoloji bitecek yarın. Hatta bugün de bitebilir, bilmiyorum. Videodan sonra çalışırım belki. Şu iki kaynak komple bitti. Sadece kalıtımı çözmedim ki kalıtımı çözmek istemiyorum. Gereksiz geliyor. Belki yanlış yaparsam o zaman dönüp bakarım. Bu kaynakta da sadece sınıflandırma kaldı. Sınıflandırma da bir 40 sayfa falan yani. Orayı bir çözerim herhalde. Çözdüğüm zaman da işte öyle. Neyse. O da bitecek bugün. Fizikten de son iki konum kaldı. Dalgalar ve optik. Bu gece eğer uyumazsam gidebildiğim yere kadar gidip dalgalarla optiği bu kitaptan çözüp bitirmeyi istiyorum. Yaklaşık 70 sayfa falan herhalde. Bilmiyorum. Öyle. Bugün öyle geçecek. Ondan sonra yarından itibaren de Türkçe'ye ve İnkılap'a falan başlayacağım. İnkılap niye çalıştığımı sorabilirsiniz belki. İnkılap şöyle, denemelerde falan çok çıktığı için İnkılap çalışayım dedim. Şimdiden hani şey olsun. Bir bilgim olsun da denemelerde patlamayayım istedim. Zaten hızlı biter diye düşünüyorum. Öyle. Başka mesela ne varmış? Buradan sonra full Türkçe, geometri falan işte öyle. Yan derslere gidiyorum fen falan bittiği için. O şekilde ilerleyecek bakalım. Okul açılana kadar hedefimize ulaşırsak iyi. Haftaya görüşürüz o zaman. Belki daha kısa bir süre sonra da buluşabiliriz ama. Bay bay.